Evet, test üç kazanım iki, yaşadığı çevrede görülen iklimin insan faaliyetleri etkisine günlük yaşantısından örnekler vererek, vererek açıklar. Soru bir. Haritada numaralanmış yerlerde görülen iklim tipleri aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Bak burada Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları, Güney Marmara'da arkadaşlar Akdeniz iklimi görülür. Dolayısıyla ee, sadece Akdeniz A seçeneğinde var. bir numara. iki numara arkadaşlar Karadeniz kıyılarında görülen iklim tipimiz Karadeniz iklimi. İç kesimlerde yayılma alanı en geniş olan iklim tipi karasal olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci soru, Erzurum ve çevresinde yaz yağışlarıyla birlikte yeşeren geniş çayırların bulunmasından dolayı yöre halkı tarafından büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Akdeniz kıyılarında görülen Akdeniz ikliminde yaz mevsiminin uzun olması ve yaz yağışlarının görülmemesi turizmi geliştirmiştir. Buna göre bitki örtüsü iklime bağlı olarak şekillenmekte. Tabi yaz yağışlarından dolayı çayırlar e, bulunuyorsa birinci öncül doğru. Ülkemizin her, ülkemiz her yerinde aynı iklim tipi görülmektedir. E, farklı iklimler var. Yani Erzurum ve çevresinde farklı iklim, Akdeniz kıyılarında farklı iklim. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. İklim özellikleri insanın ekonomik faaliyetlerini etkiler. Akdeniz'deki iklimsel özellikten dolayı turizm gelişiyor. Erzurum ve çevresindeki iklimsel özellikten dolayı büyükbaş hayvancılık gelişiyor. Bu da iklimin ekonomik faaliyetleri etkilediğini gösterir. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, üçüncü soru, Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne'de ayçiçeği bol miktarda yetiştirilir. Ayçiçeği yağ üretiminde kullanılmaktadır. Bu yüzden bu çevrede ayçiçeği yağı fabrikaları kurulmuştur. Buna göre iklimin aşağıdaki alanlardan hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir demiş sorumuzda. E, ayçiçeğine bağlı olarak yağ üretimi kullanılıyor. Bu yüzden bu çevrede ayçiçeği yağ fabrikaları kuruluyor. Dolayısıyla iklim e, sanayi üzerinde etkilidir diyebiliriz. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Şimdi burada e, Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne'de ayçiçeğinin bol miktarda yetiştirilmesi iklime bağlı olarak gelişiyor. Buna bağlı olarak da fabrika kurulduğu için doğru cevabımız A'dır diyebiliriz. Dördüncü soru, konut tipleri iklime göre değişebilmektedir. Karadeniz ikliminin görüldüğü köylerde orman bol olduğundan ahşap evler yaygın. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde ahşap evlerin yaygın olduğu söylenebilir? Şimdi e, Karadeniz ikliminin olduğu bir il bulacağız. Diyarbakır karasal iklim, Sakarya e, Marmara'da bulunan daha çok böyle e, Akdeniz iklimi güneyde yer aldığı için. Giresun'da sevgili arkadaşlar burası e, Karadeniz ikliminde yer aldığı için ahşap evler yaygındır. İzmir'de Akdeniz iklimi olduğu için daha çok böyle taş evler yaygındır e, kırsal alanda. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Beşinci sorumuz, karasal iklim Türkiye'de etki alanı en geniş iklimdir. Denize kıyısı olmayan yerlerde görülür. Ülkemizin doğusunda karasal iklim sertleşir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Yağışın en fazla ilkbahar mevsiminde düşer. Bozkır ilkbahar yağışıyla yeşeren, yaz kuruklukuyla sararan kısa boylu otlardan oluşan alanlardır. Nem az olduğundan günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Verilen bilgiden hareketle karasal iklimin görüldüğü yerlerde kalın ve günlük kıyafetlerin tercih edilmesi beklenir mi? Beklenir çünkü kışlar soğuk ve kar yağışlı geçiyor arkadaşlar. Onun için biz e, kışların soğuk ve kar yağışlı geçtiği iklim tipi için ne diyebiliriz? E, Kalın ve günlük kıyafetlerin tercih edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Soğuğa dayanıklı ürünler yetiştirilebilir mi? E, yetiştirilir çünkü burada e, soğuğa dayanıksız ürün yetiştiremezsin. E, kışlar soğuk ve kar yağışı geçiyor. Yaz süresi de kısa zaten. Konutlarda ahşap malzemenin kullanılması hayır. Her mevsim yağışlı olsaydı ahşap kullanılırdı. Üçüncü öncül daha çok Karadeniz iklimiyle ilgili olduğu için e, üç yanlış, bir iki doğru. Beşinci sorumuzun doğru cevabı da B seçeneğidir. Evet, altıncı sorumuz dünyayı saran atmosfer tabakasında meydana gelen olaylar hava olayları olarak adlandırılmakta. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinde hava olaylarının verdiği örnek yanlış? Kar yağışı, toprak kayması, rüzgar, e, dolu yağması demiş e, sorumuzda. Şimdi arkadaşlar kar yağışı, rüzgar, dolu bunlar e, atmosferde gerçekleşen bir olay ama toprak kayması yeryüzünde gerçekleşen bir olay, hava olayı değil. Bir yer şekli olayıdır. Ama tabii atmosferde gerçekleşen yağmur, kar sularının erimesi gibi olaylara bağlı olarak gelişir. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Yedinci soru, ülkemizin doğu bölgelerinde daha çok soğuğa dayanıklı ürünler yetiştirilirken batı ve kıyı bölgelerinde daha çok kış ılıklı ve nem isteyen tarım ürünleri yetiştirilmektedir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Diyor. E, yeraltı kaynaklarının çeşitlilik göstermesi, bölgeler arası yükseltilen farklı olması, ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesi. Şimdi burada doğu bölgede daha çok hayvancılık yapılması bu sonuçtur. Ee, bu da arkadaşlar nedenlerden biridir ama temel neden ülkemizde farklı iklim tipleri görüldüğü için farklı tarım ürünleri yetiştirilir. Dolayısıyla bölgeler arası iklim farklılıkları bu durumun sonucu olduğundan C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, sekizinci sorumuz haritalı olarak belirtilen iklim tipinin görüldüğü yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi burada iç bölgelerde hangi tip, iklim tipi görülüyor? İlk başta onu bilmemiz lazım. Karasal iklim arkadaşlar. Doğal bitki örtüsü bozkır doğru. Daha çok çay ve fındık yetiştirilir. Yanlış, çünkü çay ve fındık Karadeniz ikliminde yetiştirilir. Kış aylarında ulaşım faaliyetleri aksar, evet, çünkü kar yağışı fazla. Konutların yapı malzemesinde kerpiç tercih edilir. Doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla daha çok çay ve fındık yetiştirilmesi Karadeniz iklimiyle ilgili olduğundan B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dokuzuncu soru, Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi'nin kıyılarında görülür. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Yağış en fazla kış mevsiminde düşer. Doğal bitki örtüsü makilerdir. Günlük ve yıllık sıcaklık farkları az. Güneşli gün sayısı fazla. Arkadaşlar burada görülen iklim tipleri zaten Akdeniz iklimidir. Zaten burada maki bizi doğru cevaba götürecektir. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsünün maki olduğunu biliyoruz. Öğretmenin bu ifadesi Akdeniz iklimiyle ilişkilendirilebileceğinden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.